Merhaba, yine ben, sunucunuz Aydın. Bugün sıradan bir konukla değil, zamanın ötesinden gelen bir hikayeyle birlikteyiz. Adı Lila.
Kolunda ışıldayan bir iz taşıyor.
Ne bir yara, ne bir süs, belki bir hatırlatma. Duygularla kodlanmış, sessizlikle konuşan biri. Lila bize sadece geleceği değil, unuttuğumuz bir geçmişi de hatırlatacak. iki bin doksan beşten geliyor. Hoş geldin Lila.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, iki bin doksan beşten gelen kadınla Lila ile beraberiz. Evet, işte ilk sorumuz. iki bin doksan beşten buraya geldiğinde ilk ne değişmişti senin için? İnsanlar mı, ışık mı, yoksa artık senin içindeki ses mi farklıydı?
Ee, birkaç haftadır buradayım. Birkaç fark keşfettim şimdiden. Mesela ışık daha keskin. iki bin doksan beşte gölgeler arasında kayboluyordum. Şimdi her şey daha çıplak, daha dürüst. Işık artık sadece aydınlatmıyor, sorguluyor. İnsanlar daha sessiz, konuşmalar azaldı ama bakışlar daha uzun sürüyor. Sanki herkes bir şeyleri hatırlamaya çalışıyor ama kelimeler artık yetmiyor. Dalgın herkes. Sessizlik bir tür antlaşma gibi. Ama en çok içimdeki ses değişti. Eskiden bir yankıydı, başkalarının düşüncelerini tekrar eden, bana ait olmayan bir sesti. Şimdi bir yön sanki, belirsiz ama kararlı. Beni çağırmıyor, beni taşıyor. Sanki zamanın içinden değil, zamanın ötesinden geliyor. Ve ben artık sadece dinlemiyorum, cevap veriyorum. iki bin doksan beş ile şu an arasında sosyal hayat açısından ilk gördüğüm farklar bunlar.
Hmm, yani bunu duyduğuma göre ışığın sorgulaması altında insan olmak daha zor mu yoksa daha gerçek mi? Sence?
Zor değil, daha çıplak. Maskeler yok bizim çağımızda. Ama maskesizlik aslında en büyük sınav. Yüzleştiğimiz tek şey kendi ışığımız. Em, kaçamazsın. Işık seni her yerde bulur. Hakikat acıtır. Evet ama aynı zamanda özgürleştirir. Çünkü saklanacak hiçbir şey kalmaz.
Peki iki bin doksan beşte insanlar hala birbirine dokunuyor mu? Dokunabiliyor mu? Veya sarılıyorlar mı mesela? El sıkışıyorlar mı?
Dokunmak hala çok değerli ama artık nadir bir güç gibi. Çoğu ilişki dijital ama gerçek bağ kurabilenler, onların dokunuşu bir ışık gibi parlıyor. Sizin zamanınızda sıradan olan şey bizim zamanımızda bir ayrıcalık haline gelmiş.
Enteresan. O zaman yeni soruya geçelim. Arabalar hala yerde mi gidiyor yoksa uçuyorlar mı artık? Sokaklar hala bizim bildiğimiz gibi mi mesela?
<laughs> Arabalar hala var ama çoğu artık havada. Şehrin sokaklarını neredeyse kimse kullanmıyor. Yollar boş, sadece bisikletliler ve yürüyen insanlar var. Gökyüzünde sessizce kayan araçları izlemek çok farklı bir his. Altındaki betonun sesini duymadan, rüzgarla birleşen bir hareket. Sizin zamanınızda hayal edilemeyecek bir manzara.
Peki cep telefonları hala var mı yoksa onları tamamen başka bir teknoloji mi değiştirdi? Hmm, insanlar hala ekrana bakıyor mu?
Ekranlar hala var ama artık çoğu sadece holografik bir yansıma. Ellerinizle dokunmanız gerekmiyor, düşünceyle çağırıyorsunuz. İnsanlar hala bağlantıda ama gözleri ekranda değil, çevrelerinde ve birbirlerinde. Teknoloji daha görünmez ama hayatın her köşesinde hissediliyor.
Gittikçe enteresanlaşıyor cevaplar. Peki Lila, yeni sorumuza geçiyoruz. İnsanlar hala kağıt kitap okuyor mu yoksa her şey dijitalleşti mi? Kitap kokusu mesela var mı hala?
Kitap hala var ama çok az. Dijital kitaplar yaygın, holografik ve interaktif. Ama bazı kütüphaneler hala sessiz, tozlu raflarla dolu. İnsanlar hala sayfaları çevirdiğinde o eski kağıt kokusunu hissediyor. O küçük anlar geçmişle bağ kuruyor ve geleceğe bir köprü oluyor.
Evet Lila, yeni sorumuzdayız. Yemekler hala elle mi hazırlanıyor yoksa çoğu şey otomatik makineler tarafından mı yapılıyor? İnsanlar hala pazarlara gidip taze meyve ve sebze seçebiliyor mu? Yoksa her şey evlerine teslim edilen paketlerden mi oluşuyor? Peki yemek kokuları, mutfak sohbetleri hala yaşamın bir parçası mı yoksa bunlar geçmişte kalmış birer anı mı olmuş? <laughs> Sorular biraz fazla oldu farkındayım ama bunların hepsi merak konusu.
<laughs> Yemekler hala insanlar için önemli ama hazırlıkları büyük ölçüde otomatik. Mutfaklar sessiz ve pürüzsüz. Makineler her şeyi hazırlıyor, porsiyonları ayarlıyor, tatları sabitliyor.
Hmm, ama hala pazarlara çıkanlar var. Taze meyve, sebze seçmek, elinizle dokunmak. O ritüel hala bir bağ kuruyor insanlar ile dünya arasında. Kokular hala var ama az, mutfak sohbetleri nadir ama onları dinleyenler için zamanın tadı hala canlı. İnsanlar hala küçük kaçamaklarla o eski lezzetleri ve sıcaklıkları arıyor. Büyüklerimiz eski günleri sürekli yad ediyor.
Peki, insanlar hala gökyüzüne bakıyor mu? Yıldızları görebiliyorlar mı? Yoksa şehir ışıkları her şeyi kaplamış mı?
Gökyüzüne bakmak hala mümkün ama artık dikkatlice yapılması gerekiyor. Şehirlerin ışıkları çoğu zaman yıldızları örtüyor ama bazı insanlar ışığı azaltan küçük alanlarda durup gökyüzünü izliyor. Yıldızları görmek, sessizce düşünmek ve hayal kurmak, bunlar hala değerli ritüeller. Gelecekte bile gökyüzü insanları büyüleyen bir mucize olarak kalıyor.
Peki, dokuzuncu sorudayız. Sona doğru yaklaşıyoruz. Şehirler nasıl görünüyor? Merak ediyorum. Yani sokaklarda hala insanlar yürüyüp sohbet ediyor mu? Binalar gökyüzüne daha da mı uzadı yoksa doğa geri mi aldı yerini? Mesela bir sabah uyanıp dışarı çıktığında gözlerinin önünde ilk gördüğün şey nasıl bir manzara oluyor?
Şehirler çok sessiz artık. Kalabalık var ama gürültü yok. Araçların sesi duyulmuyor çünkü çoğu görünmez raylarda. Havada kayar gibi hareket ediyor. İnsanlar yürümekten çok sürükleniyor diyebilirim. Küçük kişisel kapsüllerle sessizce ilerliyorlar. Binalar gökyüzüne değil, toprağın içine doğru büyüdü. Yukarıya yükselmek yerine aşağıya saklandılar. Çünkü gökyüzü enerji panelleriyle dolu. Ve sabah dışarı çıktığında göreceğin ilk şey yapay değil. Ufukta hala ağaçlar, rüzgarda titreyen yapraklar ama dokunduklarında gerçek mi yoksa tasarlanmış mı bazen emin olamıyorlar. İşte en büyük fark bu. Manzara var ama onun ne kadarının doğal olduğunu kimse bilmiyor.
Peki Lila, artık son sorudayız. Ee, insanlar eğlenmek için ne yapıyor? Yani sinemaya gitmek, konser dinlemek, arkadaşlarla bir kafede buluşmak, bunlar hala var mı?
Eğlence var ama farklı.
Sinema salonları neredeyse yok çünkü herkes kendi zihninde izliyor filmleri, doğrudan hayallerine bağlanıyor. Konserler ise gerçek sahnelerde değil, ortak sanal alanlarda oluyor. Milyonlarca kişi aynı anda aynı şarkıyı hissediyor. <laughs> Ama kafeler hala var. Küçük, gizli köşelerde. İnsanlar orada hala kahve içiyor, sessizce birbirine bakıyor. Çünkü gerçek yüz yüze buluşmalar en değerli eğlenceye dönüşmüş durumda.
Lila, anlattıkların tuhaf, biraz ürkütücü ama bir o kadar da umut verici. İnsan değişiyor, dünya değişiyor ama değişmeyen bir şey var. Merak.
Merak! İşte o sizi ayakta tutan şey. Siz sorduğunuz sürece, hayal kurduğunuz sürece biz de var olacağız. Ve bana bu yolculukta eşlik ettiğin için teşekkür ederim Aydın. Güzel bir programdı.
Evet, güzel bir programdı. Belki de en güzel yanı kesin cevaplar vermemesi oldu. Çünkü hayat hiçbir zaman yalnızca evet ya da hayır demiyor bize. Arada kalıyor, düşündürüyor, sorgulatıyor. Belki gelecekte biri bizden bahseder, belki kimse hatırlamaz. Ama önemli olan şu: biz bugün buradaydık. Sorduk, konuştuk, hayal kurduk. Ve bazen işte bu kadar bile yeter. Bir dahaki imkansız röportajlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.